Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Belediye memur alımları var arkadaşlar. En az 50 KPSS ve en az lise mezunu personel alımları var. Kadın erkek 75 memur alımı yapılıyor. Bu ilk haberimiz. Büyükşehir Belediyesi en az lise mezunu memur alımı yapacak. Bay bayan 75 kişi alınacak. En az 50 KPSS puanlı. Başvuru şartlarında belediye itfaiye eri ve zabıta memur alımı yapılıyor. Türk vatandaşı olmak, erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerlikle ilgisi bulunmamak veya askerlik çağına gelmemiş olmak ya da askerlik çağına gelmişse muazzaf askerlik hizmetini yapmış, ertelenmiş, yedek sınıfına geçirilmiş olması gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmamak gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel olacak akıl hastalığı veya bedensel engeli bulunmaması gerekiyor. Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile devlete karşı, anayasal düzene karşı suç işlememiş olmak veya yüz kızartıcı suçlardan işlememiş ve mahkum olmamış olmak gerekiyor. Belediye İtfaiye Yönetmeliği 15A maddesi ve Belediye Zabıta Yönetmeliği 13A maddesindeki özel şartlara göre itfaiye eri ve zabıta memuru kadrolarına başvuru yapılabilmesi için tartılma ve ölçülme aç karnına soyunuk ve çıplak ayaklı olmak kaydıyla erkeklerde en az 167 santim, kadınlarda en az 160 santim boyunda olmak ve boyun 1 metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında da artı eksi 10 kilodan fazla fark olmaması gerekiyor. Adayların sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşını doldurmamış olması da gerekli. Şimdi pozisyonlara geçiyorum. İtfaiye eri alımında herhangi bir ön lisans programından mezun, en az C sınıfı sürücü belgesi olan ve 9 kadro derecesinde KPSS P 93 puan türünden en az 60 puan almış erkek 23 itfaiye eri alımı yapılıyor. Yine itfaiye erine devam ediyorum. Makine mühendisliği veya makine veya imalat mühendisliği lisans programlarının birinden mezun 9 kadro derecesinde en az B sınıfı sürücü belgesi olan KPSS P3 puan türünden en az 60 puan almış erkek 2 itfaiye eri alımı yapılıyor. İtfaiye erine devam ediyorum. Herhangi bir ortaöğretim kurumundan lise veya denge okul mezunu en az C sınıfı sürücü belgesi olan 10 kadro derecesinde KPSS P94 puan türünden en az 50 puan almış erkek 35 itfaiye eri alımı yapılıyor. Yine itfaiye erine devam ediyorum. İtfaiye eri pozisyon için başvuracak olan adayların sağlık açısından kapalı mekan, dar alan ve yükseklik gibi fobisi olmaması ve itfaiye teşkilatının çalışma şartlarına uygun olmaları gerekiyor.
Zabıta alımına geçtim arkadaşlar. Zabıta memuru için lisans düzeyinde eğitim veren İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İktisat Fakültesi, İşletme Fakültesi, Siyasal Bilgiler Bilimler Fakültesi bölümlerin birinden ya da Halkla İlişkiler lisans bölümünden mezun 9 kadro derecesinde en az B sınıfı sürücü belgesi olan KPSS P3 puan türünden en az 60 puan almış erkek kadın 5 zabıta memuru alımı yapılıyor. Zabıta memuruna devam ediyorum. Maliye, yerel yönetimler, işletme yönetimi, halkla ilişkiler ve tanıtım, adalet, çevre temizliği ve denetimi, özel güvenlik ve koruma ön lisans programlarının birinden mezun 9 kadro derecesinde en az B sınıfı sürücü belgesi olan KPSS P93 puan türünden en az 60 puan almış erkek kadın 10 zabıta memuru alımı yapılıyor. Başvuru belgeleri neler? Hangi kadroya başvuracağına dair dilekçe isteniyor. Başvuru formu belediyenin web adresinden temin edilecek. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartı, KPSS sonuç belgesi, sürücü belgesi, erkek adaylar için askerlikle ilişki olmadığına dair beyan, son 6 ayda çekilmiş 2 fotoğraf, bir tanesi başvuru formuna yapıştırılacak. Diploma ve mezuniyet belgesi, yabancı okul mezunları için denklik belgesi, görevini devamlı olarak yapmaya engel durumu olmadığına dair beyan isteniyor. İlanı Muğla Büyükşehir Belediyesi yayınladı. Başvurular 4, 5, 6 ve 7 Aralık günlerinde sabah 8.30, akşam 17.30 saatleri arasında Orhaniye Mahallesi, Fuat Ardıç Caddesi, No 3 Menteşe Muğla adresinde bulunan İtfaiye Dairesi Başkanlığı içindeki İnsan Kaynakları Şube Müdürlüğü'ne ait başvuru masasına şahsen yapılacak arkadaşlar. Resmi gazete ilanını burada görebilirsiniz. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum ve diğer bir haberimize geçiyorum. Evet arkadaşlar, diğer haberimizde yine zabıta memuru alımı bay bayan ikamet şartsız 12 memur alımı yapılıyor. Yine Büyükşehir Belediyesi ilanı. Genel şartları aynı olduğu için okumuyorum. Tamamen aynı. Boy şartı, kilo şartı da diğeriyle aynı. KPSS 2022 KPSS sınavından en az 70 puan alınmış olması isteniyor ve adayların en az B sınıfı sürücü belgelerinin olması da gerekiyor. Eğitim şartına bakalım. Zabıta alımı için üniversitelerin Siyasal Bilgiler Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İktisat Fakültesi ve İşletme Fakültesi lisans programlarının birinden mezun olmak gerekiyor. Bu pozisyonda 7-9 kadro derecesiyle kadın erkek 7 memur alınıyor. Diğeri herhangi bir lisans programından mezun olmak, İngilizce YDS'de en az C düzeyinde puan almış olmak. Bu pozisyonda 10 kadro derecesiyle kadın erkek bir memur alınıyor.
Diğeri herhangi bir lisans programından mezun olmak, Arapça YDS'de en az C düzeyinde puan almış olmak, 10 kadro derecesiyle kadın erkek bir memur alınıyor. Devam ediyorum. Üniversitelerin mahalli idareler, mahalli idareler zabıta, yerel yönetimler, adalet, gıda teknolojisi, gıda kalite kontrolü ve analizi, harita, harita ve kadastro, inşaat, inşaat teknolojisi ön lisans programlarının birinden mezun olmak, 10 kadro derecesi ile bu pozisyonda kadın erkek 3 memur alımı yapılıyor arkadaşlar. Başvuru belgelerinde hangi pozisyon olduğuna dair dilekçe, diploma mezuniyet belgesi, İngilizce veya Arapça YDS sonuç belgesinin doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı veya buna denk kabul edilen ve uluslararası geçerliliği bulunan belge, son 6 ay içinde çekilmiş 2 biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı veya kimlik kartı, erkek adaylar için askerlikle ilişki olmadığına dair beyan, KPSS sonuç belgesi, görevini devamlı yapmaya engel durumu olmadığına dair beyan, sürücü belgesi ve başvuru formu. Başvuru formu belediyenin internet sitesinden alınacak. İlanı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi yayınladı. Başvurular 4 Aralık 8 Aralık tarihleri arasında mesai saatlerinde ve mesai bitimine kadar. Başvuru formu ve iş başvuru belgeleri az önce okuduğum. Bunlarla beraber sağlık personeli gözetiminde boy ve kilo ölçümü için İsmet Paşa Mahallesi, Azerbaycan Bulvarı, No 25 Kat 4, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı, Dulkadiroğlu Kahramanmaraş adresine şahsen başvuru yapılacak arkadaşlar. Belgelerle beraber 4-8 Aralık tarihlerinde buraya gidilecek. Resmi gazete ilanı burada, tıkladığınızda açılacak. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum arkadaşlar. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Güncel ilanlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. İlanlarımızı paylaşın. Herkes faydalansın. Ve takip etmeye devam edin diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.